Orhaniye verdik. Maviyle olanlar mevcut hatlar başkanım, şu anda Subaşı buradayız. Şu anda buradayız. Deposu yaptık.
Beşi de iki bin yirmi ikide vereceğiz.
Evet başkanım, bunlar kesikli olanlar.
AK Parti İl Başkan Vekilim, Karacabey İlçe Başkanım, teşkilatımızın çok değerli yöneticileri, çok saygıdeğer Karacabey Belediye Başkanım, değerli belediye meclis, değerli üyeleri, siyasi partilerimizin, kamu kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın tarafından projelendirilen ve ilçemize armağan edilen Karacabey İçme Suyu projemizin açıları sevgi ve saygıyla kalben selamlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Düne kadar e, Subaşı köyümüzde su sıkıntımız, büyük su sıkıntımız vardı. Allah'a şükürler olsun bugünümüze sıkıntımızı giderdi. Sıkıntımızı gideren bütün mensuplarıma teşekkür ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediye'miz ilçemizde altyapı seferberliği başlattı. Yıllardan beri kangren haline gelen içme suyu şebekesi yenileme çalışmaları başladı ve yüzde kırk seviyelerine geldi. En kısa zamanda kanalizasyon ve yağmur suyu şebekesinin yenilenmesi çalışmaları inşaatına da Başkanımız Alinur Aktaş'ın talimatıyla BUSKİ yetkilileri başlayacak, startı verecek. Arıtmayla ilgili merkezde ve Yeniköy'de sıkıntılar var. İnşallah onları da bu dönem içerisinde çözme kararlılığında değerli Alinur Başkanımız. Merkezde bu çalışmalar olurken kırsalda da ihtiyaç duyulan yerlere içme suyu, kanalizasyon çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, BUSKİ Genel Müdürü'ne, mesai arkadaşlarına, Karacabey'imize, Karacabey'in mahallelerine yaptıkları katkılardan, hizmetlerden dolayı sizler adına teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Sunuyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Yine Bursa Milletvekilimiz Sayın Efkan Ala Beyefendi'ye, Meclis İnsan Haklarını İnceleme
Altyapıyla alakalı tarihi işler yapıyoruz ilçe belediyemizle birlikte.
İçme suyu ihalesini yaptık. Başladık, yüzde kırklardayız. Sene Ekim iki bin yirmi ikiye söz verdik. Hatta öncesinde bitireceğiz. Kanalizasyona başlıyoruz. Bir ay içerisinde inşallah bir aksilik olmazsa kanalizasyon yağmur suyuna. Bugün oradaki bazı abilerimize, arkadaşlarımıza söyledim. Bir, bir buçuk yıl daha sıkıntı yaşayacaksınız. Ama bittiğinde Karacabey'in değeri artacak. Bizim de kaderimiz. iki yüz bin liraya şurada bir park yapsak, basit bir park, görseli olur, görürüz gözümüzle. Ya yer altına yapılanı görmüyorsun ki. Hatta kazarken bir de millete çile çektiriyorsun yani. Sıkıntı da oluyor. Bakın elli dört kilometrelik hat, birazdan bilgi vereceğim. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bugün aynı zamanda ekip arkadaşlarımızla hem Karacabey Belediyesi'nde hem Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde oturduk. Yaklaşık bir, bir buçuk saatte enine boyuna neredeyiz, ne yapıyoruz, nereye gidiyoruz, ilave bir şeyler var mıdır, yok mudur diye de hatta bir gölet ekleyerek de süreci devam ettiriyoruz. Kah kültür merkezi, kah spor sahası, kah efendime söyleyeyim okul bakımı tadilatı, mezarlık duvarı, velhasıl yaptığımız onlarca çalışma var. Ama özellikle inşallah yine yakında başlayacağımız arıtma tesisleri hem Yeniköy hem Karacabey ile beraber işin tabir yerindeyse nirengi noktası olacak. Yani çevre adına bütün yatırımlar yapılıp işte az önce Ali Başkanımızın ifade ettiği o Karacabey'deki nüfus potansiyelini de karşılayacak altyapıyı hep beraber oluşturmuş olacağız inşallah. Tabii on yedi ilçede bizim yetki ve sorumluluğumuz olan işler var. Karacabey de bunlara dahil. Altyapı komple Büyükşehir'de biliyorsunuz, Buski'de. Dolayısıyla da bu manada planlama yapmak gerekiyor. Ee, bugün de o altyapı seferberliğimizin en önemli sonuçlarından birisi olan içme suyu hatlarının açılışını gerçekleştiriyoruz. Tam e, sekiz tane mahallemizi ilgilendiren, e, gönül demiş sohbet ister kahve bahane. Yani biz nihayetinde süreç başladı. E, en azından süreçle alakalı sizleri bilgilendirelim ve mutluluğu hep beraber paylaşalım istedik. İkizce, Orhaniye, Muratlı, Hürriyet, Taşpınar, Cambaz, Karakoca ve Subaşı ev sahipliğinde burada bir törenle elli dört bin altı yüz metre, yani elli dört buçuk kilometrelik bir içme suyu ishali hattını tamamladık. Tabii bu bütün mahallelerimize kesintisiz ve sağlıklı içme suyuna kavuşturulmuş oldu. Suyumuzu Doğancı Barajı'ndan temin ediyoruz. Artık tankerlerle su taşıma dönemi kalkmıştır. beş binlik, iki bin beş yüz ve binlik olmak üzere bu bölgelere üç tane su deposu da yapıldı. Arzu edenler tablo üzerinde inceleyebilirler. Ve bu çalışmalar için tam otuz buçuk milyon Yanlış anlamayın beni. Tahsil edecek içme suyu faturalarıyla bunu elli yılda da yüz yılda da tahsil etmek mümkün değil. Neye güvenerek yapıyoruz? Cumhurbaşkanımıza güvenerek yapıyoruz. Neye güvenerek yapıyoruz? Cumhur İttifakı'na güvenerek yapıyoruz. Neye güvenerek yapıyoruz? Bu millete güvenerek yapıyoruz. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Sizlere güveniyoruz. Nihayetinde seksen dört milyonluk ülkeye güveniyoruz. Ve şükürler olsun bunları da hayata geçiriyoruz. Bu çalışmalara ilave olarak beş yerimiz daha geliyor. on beş kilometrelik içme suyu hattını daha tamamlayacağız inşallah iki bin yirmi ikide. Eski Karaağaç, Yeni Karaağaç, Gölkıyı, Seyran ve İnkaya mahallelerimizde yine e, Doğancı Barajı'ndan su verilmesi sağlanacak. Hadi ya Allah bismillah, hayırlı olsun. Göz mü ne?
Çeksene Erdem. Çek Erdem.
Haydi bismillah.
Başkanım buraya bak.
Biraz onları tutalım.
Nerede Mehmet Bey? Gel yavrum gel.
İki iki.